Anneciğim, sana bir şey diyeceğim.
Efendim?
Ee, çok kolay bir balık, kayıp balık Nemo çizmeyi göstereyim mi sana?
Evet. Şunları, şunları, şunu boyayayım hemen göster.
İster misin? Tamam. Çok güzel çizmişsin ama bakayım. Güzel olmuş ama robot adam ve araba.
O şu an yaptığım yer alt ışıklandırma yeri.
Hmm. Bitir bana de, ben de bitti mi?
Heh, bitirdim.
Şimdi çok kolay bir sana balık resmi öğretebilirim. Hem de büyük ama güzel, kayıp balık Nemo gibi.
Ben biliyorum.
Çizmi. Nasıl?
Bir tane
Yap bakalım. Bakalım. Sen şu an kayıp balık Nemo'yu mu çiziyorsun?
kayıp balık Nemo değil de biliyorum.
Balık çiziyorsun. Hmm, anladım. Şey, bu yüzü mü balığın?
Hı hı.
Hmm, biraz değişik oluyor sanki. O ne? Bu ne? Kuyruğu sanırım.
Hı hı.
Peki.
Burası şeyleri.
Yüzgeçleri.
Hı hı.
Efe biraz kedi gibi olmadı mı?
Zaten kedi yapıyorum.
<laughs> Ama ben sana balık yapmayı sordum. Göstereyim mi?
Hı hı.
Bak şimdi. Buraya da çevirelim bir. Çevirelim. Tut bakalım kalemini. Şimdi elini şöyle koy Efe. Yan. Yan koy elini. Heh, ama şöyle tersine oldun. Heh, şöyle koy ve çiz bakalım elini. Elini çiz. Evet. Elini çiz.
Ne yapıyorsun?
Çiz çiz çiz. Ben çizeyim mi?
Yok.
Evet. Evet. Parmağının burasını çizmedin. Getir bakalım. Şimdi bunu da parmağını burası diye sayalım. Tamam mı? Şimdi bunu böyle birleştiriyoruz. Tamam mı Efe?
Emir'in eli gibi oldu bu.
Bunu böyle yapıyoruz. Bak.
Hı hı.
Dikkat et. Şu an bir hafiften bir balığa benzedi mi şurası?
Yok.
Benzemedi. Şuradan bir göz yapıyoruz. Tamam mı? Şöyle. Boyuyoruz bunun içine. Şuraya da böyle.
Hala balığa benzemedi.
Tamam mı? Şöyle.
Şimdi benziyor. Ama biraz saçma bir balık oldu.
Bekle bakalım. Şimdi bu balığı bir de boyayalım mı?
Hı hı, ben boyayacağım.
Boyayalım. Kayıp balık Nemo turuncu ve beyaz biliyorsun.
Ama istediğim renklerle boyayacağım.
Ama turuncu ve...
Renkli balık yapacağım.
Peki tamam. Boya bakalım balığını. Bitmiş haline bakalım sonra nasıl olmuş. Rengarenk yapıyor. Güzel olur ama böyle de.
Biraz kötü.
Yo, gayet iyi gidiyor. Kırmızı da bitti. Mavi de sıra. Mavi de bitti. Sıra kahverengi de. Kahverengi de bitti. Şimdi koyu yeşildeyiz. Çok değişik bir balık olacak sanki. Koyu yeşil bitti.
Turuncu başladı.
Turuncu başlıyor. Turuncu da bitti.
Bitti. Renk kalmadı.
Bakalım. Aynı renkleri kullan.
İlk olmaz öyle.
Siyah başladı.
Gri de var. Griye baksana sen.
Gri mi istiyorsun?
Gri de olabilir. Ya da aynı renklerle yapayım.
Tamam.
Boş.
Bence de. Şimdi sarıdayız.
Emir bunları tabii kapaklarını açmış. Boyamıyor.
Evet, boyalı boyaları bitmiş değil mi? Pembe de. Oo, pembenin rengi çok güzel. Bayıldım pembenin rengine.
Ben de çok sevdim bu pembeyi. İlk defa bir, ilk defa bir pembe sevdim.
Sen de mi sevdin? <laughs> Pembe de bitti. Mor kullanmadın.
Mor, mor var mıdır?
Mor yok hiç burada. Burada işte, ha, bu kapak mormuş sadece. Turuncu.
Yok.
Ben de mor buldum.
Bu ten rengi.
Hmm, ten rengi mi o? Ben turuncu sandım.
Bu anaokulunda kullanıyordum, hatırlıyor musun?
Evet. Al bakalım moru da.
Niye girmiyor? Heh.
Ama taşırmadan yaparsan daha güzel olur, değil mi?
Kızım gibi mi?
Bence kafasını boyamayalım.
Acaba.
Böyle kalsın. Ne dersin? Boyayacağım mı? Ne rengi?
İşte oluyor.
Sarı yap.
Yüksek kullandı.
O zaman bakayım en çok hangi renk yakışmış? Mavi yap bari. Ten rengi mi yapacağım? Tamam. Hadi ten rengi boya bakalım. Göz.
Bak sanki sihirli boya gibi. Beş dakikada oluyor.
Evet. Bakalım bitmiş hali nasıl olacak? Sen baktın mı uzaktan?
Bakayım.
Bildiğim balık gibi oldu.
Aa, bunu keseyim mi ben?
<laughs> Neden? Güzel oldu ama, değil mi?
Keseyim mi bunu tam bir?
Peki bir şey diyeceğim. Artık çizebilir misin bir balık kolay?
Yok.
Elizinle yaptık ya.
Dur e, şimdi devam et, ben. Ben bir şey yapacağım şimdi. Bir şey katacağım.
Değil mi kesme işlemi?
Yok.
Acaba kesmese miydin annem? Ha? Bakalım ne hale gelecek.
İşte dı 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 dı.
Kesmeseydik keşke daha iyiydi.
Bence de.
<laughs>